Tabii tabii dur. Sakin oyna ya. Şunu şuraya koyalım. Sen de gel, şu posteri de alalım. Dur şunu biraz aşağı indireyim. Şimdi kapatıyoruz. Haydi bismillah. Oha, oyunum çok çekti. Çok korkuyorum lan. Bu ne? Oyun herhalde hayat. Şu odayı ben nasıl geçeceğim? Şunu bir şuraya atar mıyız? Şimdi sen gel karşım. Biz neden ilerleyemiyorduk lan dedim. Ne koymak. Bakın şu şey öne gelmeyecek, yoksa olmuyor. Şu tam düz yapalım şunu. Bırak. Öbür masayı da alalım da. Karşım. Biz çok büyük bir salaklık yaptık arkadaşlar bu arada. Daha yeni fark ettim. Salaklığın ne olduğunu birazdan söyleyeceğiz. Arkadaşlar biz buraya ne almışız? Laptop almışız. Gittik klavye ve klavye aldık ya. Al. Mouse da boş boşuna almışız. Yok aslında bu sonra kullanacağım. Sonra kullanırım. Aynen sonra kullan. Birisi yeri alacağım şunu. Bakın şu odayı şimdilik depo haline getiririm. Şimdi şu laptopu da alalım şuradan. Keşke onları almasaydık. Oyun makinesi de alabilecektik ya. Koy tamam. Bu da hazır arkadaşlar. Şimdi şu posterler. Ha, şunu bir şuraya şöyle koyalım. Şu posterler çok önemli. Ya posterim gitti ya. Çok güzel bir poster. Şu koyalım şunu.
Şunu da şöyle şuraya yan yana koyalım, zaten benzer posterler. Kardeşim seni şuraya koyacağım. Sende ne var? Heh. Seni dışarı koymamız lazım işte. Neden diye sorarsınız. Çünkü adamlar bunu gelip oyun makinesi olduğunu anlayıp gelip oyun makinesine oyun oynamak. Ya bir konuşamadım ya. Oyun makinesinden gelip oyun oynamak isteyecek. Ne posteriymiş? Bu posteri de şuraya koyalım. Şimdi şunları da depomuza yerleştirelim. Bu ne ya? Sıcaklık ölçer. Sen şurada. Maser. Şunu alalım şöyle şuraya. Atalım. Klavye gelsin. Klavyeyi de atalım. Sonra şu gelsin. Şunu da şöyle atalım. Şunu sen de gel. Seni de şöyle atalım. Saat 10'dan sonra iş yapamıyoruz. Yani saat 22'den sonra saat kaç? Daha 18, daha saat 6. Şu işi açacağım. İlk müşteriler gelsin. Kafayı açık yaptık. Kapıları açtık. Beyzbol sopasını aldık. Şimdi eskiden böyle bekliyordum arkadaşlar kapının önünde. Giren hırsıza tak. Tuk. Bir tane poster buraya asılmış gözüküyor bakın. Şimdi şurayı bırakalım. Posteri oradan almadık değil mi? Yok.